İnse başıma bin yumruk Rabbim Allah diyeceğim. Aksakalım oluk oluk Rabbim Allah diyeceğim. İnse başıma bin yumruk Rabbim Allah diyeceğim. Aksakalım oluk oluk Rabbim Allah diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya Rabbim Allah diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya Rabbim Allah diyeceğim. Sürseler yaban eline, atsalar zindan eline, haykırıp zindan eline, Rabbim Allah diyeceğim. Sürseler yaban eline, atsalar zindan eline, haykırıp zindan eline, Rabbim Allah diyeceğim. Ecel gelip öleceğim, ben kabire gireceğim. Melekler sual sorunca Rabbim Allah diyeceğim. Ecel gelip öleceğim, ben kabire gireceğim. Melekler soru sorunca Rabbim Allah diyeceğim. Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Hem başında hem sonunda Rabbim Allah diyeceğim. Baş koymuşum ben bu yola, ölüm bana düğün ola. Hem başında hem sonunda Rabbim Allah diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya Rabbim Allah diyeceğim. Yusuf gibi düşsem suya, atsalar beni kuyuya, nice şeref duya duya Rabbim Allah diyeceğim.